Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş çalışacağız. Öncelikle ipimi ve şişimi göstereyim. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Ören Bayan'ın bebe yününü kullanacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ip. İpimiz yüz gram üç yüz metrelik. İplerimizden ve bunlardan bir tanesine rahatlıkla bir bebek yeleği çalışabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı üç, katları, sonuna da iki tane ilmek atacağız. Dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle modelime birkaç sıra haroşa çalıştım lastik olarak. Siz dilediğiniz, beğendiğiniz, istediğiniz lastik modelinden sonra model üzerine kurabiliriz. dört sıradan oluşan bir model. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıramızı düz örerek tamamladık. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen üç tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç. Bu üç ilmeğimizin üçünü de bir kesiyorum ve düz örüyorum. üç tane ilmeğimizi örerek kestim. Tek ilmek yaptım. Bir tane artırdım. Sırasına gelen üç tane ilmeğimin üçünü de bir kere de örerek kesiyorum ve şişimden çıkarıyorum. Bir tane artırıyorum. üç ilmeğimin üçünü de bir kesiyorum. Bir tane artırıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Bir tane artırıyorum. üç ilmeğimin üçünü de keserek tek ilmek yapıyorum. Bir artırdım. Üçünü bir kestim. Bir artırdım. Son üç ilmeğim. üç ilmeğimin üçünü de kesiyorum Sıra sonuna dikkat edelim. Başında artırma yapmadım. Sıra sonunda bir tane artırma yapıyorum ve son ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında bu şekilde tamamlamış oldum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Şöyle bir görüntüsü olacak. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim, bakın doladığımız ilmek. Bunu ajur yapıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane artırıyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ajur yapıyorum. Bakın doladığım ilmeği de düz örüyorum. Bir kere artırıyorum. Bir düz. Artırdığım ilmeği de düz örüyorum. Bu ajurdan sonra bir kere daha artırıyorum. Bir tane artırdım. Bir artırdım. Bir artırdım. Tekrar artırıyorum. Son ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin üçüncü sırası da bu şekilde. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzdeyim. Dördüncü sırasında arka yüzde ilmeklerimizi ters örgü örerek bir modeli kurmuş oluyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Bir tane modelimiz tamamlandı. Şimdi model alt sıranın tekrarı olacak. Bir kere daha modeli kuralım. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum.
Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimin üçünü de bir kere de kesiyorum. Düz örüyorum. Bir artırıyorum. üç ilmeğimin üçünü de kesiyorum. Düz örüyorum. Bir artırıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Önce artırıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Önce artırdım. üç ilmeğimin üçünü bir kestim. Önce artırdım. Üçünü bir kestim. Önce artırdım. Üçünü bir kesiyorum. Son ilmeğimi de artırıyorum ve o şekilde örüyorum. Bakın sonunda bir tane de artırma yapmayı unutmayın. Başında yapmamıştık. Modelimin üçüncü sırasındayım. Ön yüzdeyim. Bir tane düz örüyorum ajuru. Bir artırıyorum. İki düz örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Kenar ilmeğimi örerek ikinci modelimin üçüncü sırasını tamamlıyorum. Modelimin arka yüzündeyim, son sırasındayım. İlmeklerimi ters örgü örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. İki tane modelimizi kurmuş olduk. Bakın modelimiz çok güzel duruyor. Modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim. Modelimi birkaç sırada tamamladım. Bakın ajurlar ortaya çıktı. Çok güzel bir model. Ben şöyle modelimi büyük bir parçada daha göstereyim. Bu da üç numarayla örüldü. Bakın ajurları daha küçük. üç buçukla örülen modelimiz de daha yumuşak. Tercih sizin arkadaşlar. İkisi de aynı model.
Bakın şiş numarası ne kadar fark ediyor. Bu da beraber çalıştığımız modelimiz. Arkası da bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.